Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün taze bakla favası hazırlıyorum. 1 kilo iç baklayı büyük bir tencerede suda 10 dakika 15 dakika haşlıyorum. Haşladığım baklaları süzdükten sonra kabuklarını soyuyorum. 1 adet orta boy kuru soğanı yemeklik ince ince doğruyorum. Yaklaşık 1 çay bardağı kadar zeytinyağını tencereye ekliyorum. 2 diş sarımsağı hafif çevirdikten sonra soğanları ekliyorum. Soğanları pembeleşinceye kadar, böyle şeffaf hale gelinceye kadar kavuracağım. Ayıkladığım baklaları da ekliyorum. Biraz çevirdikten sonra üzerini kapatacak kadar su ekliyorum ve yarım saat kaynamaya bırakıyorum. Bir kaşık da tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı da toz şeker ekledim pişmeye yakın. Bir tatlı kaşığına yakın da kimyon ekledim. Şimdi blenderla krema kıvamına gelene kadar çekiyorum. Bir kaşık zeytinyağı ekledim. Pürüzsüz hale gelene kadar blenderla çekiyorum. Evet, cam kaba alıyorum. Böyle hafif şekillendirdikten sonra buzdolabına alacağım. Bir gün dinlenecek. Sonrasında yenmeye hazır. Afiyet olsun. Hoşça kalın.